Derya ne oldu? Bir içim mi bulandı? Bir şey oldu.
Etleri pişmemiş Kadir Bey. Çiğniyorum çiğniyorum.
Sert mi geldi?
Yutamıyorum. Evet, sert geldi.
Pişmemiş değil.
Çok sertleşmiş et.
Et işte kasaptan normalde dün sipariş ettim ben. Fazla yağlı göndermiş eti. O açıdan hani pişmemiş gibi bir lastik gibi gelebilir.
Evet, hem de yağı da var. Yok, yağsız olanı da yedim Poyraz Bey.
Onun dışında
Baktım yani şu şekilde olanı da yedim. O da biraz
Doğru söylüyor Merve.
Evet, bana da sert geldi.
sert geldi. Ve kesilmiş çorba.
Kesilmiş mi?
Poyraz, Mercan abla sen aldın mı kesilmişliği?
Evet.
Ben almadım.
Bir şaşırdın.
Yok ben almadım, hayır. Kesilmiş dediğin daha da ya kaşık da tabii ki kalacak. Bunun içinde un var, yumurta var, un var.
Bir aşçı olarak Mercan abla kesilmişliğini almadı. Derya sen nasıl aldın?
Evet evet.
Bence kesilmiş Kadir Bey. Zaten baktığınızda da bakın böyle beyaz beyaz gözüküyor.
ya normal düğün çorbasında zaten böyle olur illa ki hani
Direkt tabağın üstünde.
Deryacığım sence
Yok hayır, terbiyesini eğer daha iyi yapabilseydiniz, hani o kıvamı tutturabilseydiniz bu şekilde
Evet.
o kıvamı da tutturdum aslında.
olmazdı.
Ya bilmiyorum.
Ha, yoğurdu mu iyi çırpılmamış?
Yani bu kesilme olayı olmuş gerçekten.
Yoksa?
Hani şeyler var çünkü içerisinde.
bence siz bahane
Yoğurdun.
Evet.
arıyorsunuz.
Yok hayır.
Aa.
Yok. Abi, şuna katılıyorum.
Mercan Hanım, bence siz savunuyorsunuz gününüz yaklaştığı için.
Peki benim de
Çünkü bakın zaten baktığınızda şöyle görürsünüz zaten kesilmiş
Bariz tabağın üstünde belli.
bakın şimdi bunda un var, yumurta var, yoğurt var.
çorba. Pütür pütür.
Kesiliyor olsa yani pürtük pürtük olması lazım.
Onlar da pürtük pürtük var
Lor tanesi.
Pürtük pürtük
diyorlar.
Hayır hayır.
zaten.
Yumurtayı tam olarak mı koydunuz?
Bakın.
Beyazını da koydunuz mu içerisine? Yoksa sadece sarısını mı koydunuz?
Mercan abla bakabilirsin bak.
Yumurtayı tam koydum.
Görüyorsun.
Beyazı bu şekilde yapıyor. Hani onu dikkat etseydiniz, sadece
Vallahi o zaman bana mı gelmemiş?
Sana gelmemiş olabilir de kesilmiş var.
sarısını yoğurtla çırpsaydınız belki bu şekilde olmayabilirdi. Hani yoğurdu belki güzel çırpmış
Ama
Peki sen beğendin mi çorbayı lezzet olarak?
olabilirsiniz ama yani aslında kesilmiş olması ve içerisinde etleri çok fazla hani yok ve
Kesilmişlik dışında.
Yağlı.
büyük doğranmış.
evet. Kesinlikle.
Hani çok içerisinde et göremedim.
Evet.
Bir tane yedim ve bir tane daha var.
Poyraz sen kesilmişliği için. Poyraz sen kesilmişliği için ne diyorsun?
Ben kesildiğini düşünmüyorum. Etler için geleceksek etler gerçekten istediğim gibi gelmedi. Hani o et konusunda evet.
Yağlı olması mı seni zorladı didiklerken?
Evet.
Çok yağlı.
Çok yağlı et. Kasaba söylerken zaten hani ya yarım yağlı istemiştim açıkçası ama tam yağlı gönderdikleri için ben eti beğenemedim. Ama onun dışında kesilme konusunda katılmıyorum.
Pardon. Kadir Bey bir şey soracağım, çok pardon.
Tabii buyurun. Bir bitireyim Mercan ablacığım alacağım.
Peki tamam.
Yani iki hanımın da kesilmiş demesini uygun bulmuyor musun?
Evet, uygun bulmuyorum.
Ben de kesilmiş dedim Kadir Bey.
Sen de kesilmiş dedin.
Kesmiş gösterdim.
Bir Mercan abla kesilmemiş dedi.
Mercan ablaya da gösterdim.
Mercan abla, hanımlara ne oluyor?
Mercan ablaya da gösterdim yani.
Onlar kesilmiş diyor sen ki.
Vallahi bence onlar bahane arıyorlar. Bakın şuna katılıyorum ama et iyice pişmemiş, bu çorba için pişmemiş.
Az pişmiş.
Gerdan eti yaptınız değil mi?
Evet.
Gerdan etiyle.
Evet, gerdan et.
Daha da iyice kaynayıp böyle lime lime yapacaktınız. Yani bu sanki kuşbaşı et gibi.
Evet, tiftiklenmiş olması.
Ve içinde 3 parça, 4 parça etle olmaz bu yani.
Lezzeti nasıl? Ama sana kesilmiş gelmedi çorba.
Lezzeti güzel. Hayır gelmedi, hayır hayır. Bunun
Peki afiyet olsun.
Ya et var aslında.
içinde un var, bir sürü şey var. Yoğurt.
Tencerede fazla et var ama ben şimdi fazla koyacağım zaman biz işte buraya hani et sote yemeğe mi geldik falan diyecek
Ama şu anda
Bakın onu
diyenler olacak. O yüzden ben az
çok az var içinde.
siz ya layığı neyse öyle
koydum.
Evet.
yapacaktınız. Yorumunu da bizlere bırakacaktınız.
Teşekkür ederim.
Mercan Hanım, dün benim çorbamda da un vardı, süt vardı ama bu şekilde bir kesilme yoktu.
Canım.
Yani bu şekilde gelmedi önünüze çorba.
Peki. Peki bana göre böyle.
Maalesef kesilmiş bence.
Ya düğün çorbası böyledir normalde.
Peki Çiğdem, senin yorumun nedir? Dur bakalım şimdi bu Çiğdem de korku korku iyi yorum yapacak. İyi yorum yaptığında da aa gününüze mi oynuyorsunuz?
Hayır. Sonra suçlu oluyorum Kadir Bey. Bana göre de çorba kesilmiş ve içinde bana göre de kuzusu çok az. Kuzu gerdanı az. Çünkü bakın bariz şey yaptığımda et gelmiyor mesela.
Dana gerdan.
Kuzu gibi geldi
Çorbayı dana gerdandan yap.
Dana gerdan.
bana. Kuzu gibi geldi.
O yüzden böyle sert oldu. Eğer kuzu
Aynen.
Kuzudan
Kuzu gerdan.
gerdan kullansaydınız yumuşak olurdu.
yapsaydınız daha güzel olurdu.
Teşekkür ederim.
Bunun şeyi kuzu
Niye
Evet, kuzu
gerdan.
sen öyle bir durgunlaştın?
gerdanlı olur.
Yo, durgunlaşmadım da bu sadece kesme muhabbeti için katılmıyorum.
Bir yorumlar hoşuna gitmedi gibi.
Ama onun dışında tamam, et az belki biraz koydum.
Sanki bakışların şey gibi geldi. Siz ne derseniz diyeyim ben.
Hayır canım, olur mu öyle şey?
Ne bileyim.
Gayet güzel <laughs> yapmışım derdi.
Hayır. Ben beğendim. Sadece arkadaşların dediği gibi hani eti az evet. Ve eti tamam biraz pişmemiş olabilir.
Peki eti diyorlar ki dana seçtiğin için pişmemiş.
O da yağından dolayı.
Evet.
Evet.
Kuzu seçseydi pişerdi.
Kuzu gerdan olması
Kesinlikle.
Az yağlı olsaydı yine pişerdi.
gerekiyordu.
Ama
Ama yağın eti pişirmesinde engel mi
Yağla alakası yok ki.
Evet, hayır,
ki?
Hayır hayır.
aksine yağ olduğu
Evet, daha çok.
Yağlı et daha yumuşak olur.
zaman et daha güzel olur.
Evet. Evet.
ya didiklemesi falan çok sıkıntı oldu. Normalde 35-40 dakika falan pişiriyoruz eti. Bunu 1 saat pişirdik. Ama yüksek ateşte.
Ama işte yanlış seçmişsiniz.
Evet.
Yanlış seçim
Teşekkür ederim.
Peki
olduğu için biraz.
Evet.
eline sağlık Poyraz'ım. Tuzunu attım. Lezzet olarak lezzetli olmuş. Yani tatsız tuzlu bir çorba değil.
Teşekkür ederim.
Biraz tuzunu attım mı kendine geldi. Evet, et olarak keşke düdüklüye vursaydın etini.
İşte
Düdüklü olmadığı için tencere...
Evet.
Evet, Mercan ablanın gözleri çıktı. Ne oldu?
Düdüklüye de mi vurmadı?
Yok, tencerede pişirdi.
O yüzden pişmedi.
Üstüme iyilik sağlık yani. Pişmez.
Düdüklü de olsaydı o kemiğinden löp diye ayrılırdı.
Aynen ayrılacaktı.
Ayrılırdı.
Düdüklü de...
Yani bir saat pişen bir et kesinlikle düdüklüde olsaydı
Evet.
Evet, o biraz...
ayrılmış olurdu.
Ha, düdüklün yoksa da keşke söyleseydin, biz düdüklü temin ederdik sana o konuda.
Keşke söyleseydin.
Kesilmiş mi? Evet. Çorbayı daha gelir gelmez üstüne baktığımda beyazlıklar kalıyor. Mercan ablaya şu konuda katılıyorum. Evet, bazı çorbalarda iyi çırpılmıyor. Unun topakları geliyor. Ama bunda yoğurt böyle hafif peynir peynir
Evet.
Evet.
görünüyor.
Evet.
Evet.
Beyaz beyaz. O belli.
Yine demek ki karıştırmasında falan işte.
Çok karıştırmadı çünkü çorbanın başında çok beklemedi.
Evet.
Kimi yarışmacı beni çorbanın başına dikiyor.
Bırakıp gittiyse evet.
10 dakika aynı yöne karıştıra karıştıra, çok
Evet.
Evet evet.
fazla karıştırmadığı için çünkü.
Bir de Kadir
Olabilir.
O yüzden.
Bey o terbiyesini hazırlarken şöyle bir iki damla limon sıkarsanız o da mesela kesilmesini engelliyor.
O yoğurdu kesmez mi limon?
Hayır, kesmiyor Kadir Bey.
Benim bildiğim de sıvı yağ da koyuyorlar yoğurdun içine.
Ben de limon koyarım
ben
Evet, ama limon
yoğurda.
limon ekledim zaten.
koyuyorum ben.
O da demek ki püf nokta
Evet.
Ama bilmiyorum.
bilmiyorum.
Limon ekledim ben.
Kesilmiş çorbanız.
Peki ara sıcak olarak avcı böreği gelsin bakalım. Ellerinize sağlık tekrardan.
Nasıl istersiniz tabağa? Hepsini mi vereyim?
Komple mi verelim?
Yoksa şu alttaki.
Hayır, kompleye gerek yok.
Peki nasıl isterseniz.
Mercan Hanım, size gerçekten inanamıyorum. Siz nasıl bir aşçısınız? Kesik bu çorba.
Mercan Hanım, kesik olan çorbayı beğenmenize çok şaşırdım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.